Selam arkadaşlar. Bu sefer Amerika'daki muhasebecinizden diyorum. Çünkü anlatacağım konu aşağı yukarı Amerika'da şirketi bulunan herkesi ilgilendiriyor. Gerçekten önemli bir kanun çıktı. Bunu sizlere bildirmek, hani derler ya, boynumun borcu oldu. Çünkü şimdiye kadar şirketler kayıt altına alınamıyordu. Diyeceksiniz ki ya ben şirketi kurarken eyalete kaydettim. Bir onunla iş bitmiyor. Dolayısıyla şimdi Amerika'da IRS değil bakın, yani vergi dairesi değil, Treasury dediğimiz Hazine Bakanlığı. Bu kanunu Hazine Bakanlığı çıkardı. Ve diyor ki Hazine Bakanlığı, sen diyor bu şu bize bilgileri vermezsen belli bir kısa bir gün verdiler. Bunda diyor biz size günlük 500 dolar ceza vereceğiz diyorlar. Bakın yani yalan değil bu, gerçekten. İsterseniz Google'dan bakın, nereye bakarsanız bakın. Sonuçta günlük 500 dolar cezası var. Hatta bunu önlemek için diyorlar ki daha da aza indirmek için yeni şirket kuranlar bunu kurduğu zaman bununla beraber kaydı yaptıracak diyorlar. Dolayısıyla biz de sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Fazla büyük bir maliyet olan bir şey değil. Ufak paralarla biz sizin bu formlarınızı doldurup yardımcı olalım diyorum. Bunun için zaten bizim e-maillerimiz var, telefonlarımız var. Bilginiz olsun, böyle bir fırsatı kaçırmayın. Daha sonra 500 dolar günlük ceza ödemeye başladığınız zaman bunu devlet veyahut da hazine her türlü sizden alıyor. Yani ben ödemem deyip geçiştirmeyin. Bu arada tabii muhasebeci de olduğum için şunu da söyleyeyim, videomu ekleyeyim. 2023 yılı vergileri aşağı yukarı ayın 18'inde başlayacak. Ocağın 18'inde Nisan 18'e kadar ortalama devam edecek. Bu arada Ocak sonuna kadar 1099'a çıkacak. Yani verginizi yaptırmak için lütfen geç kalmayın. Çünkü son dönemlerde bayağı yoğun oluyor. Sistemde down oluyor. Yani sistemde kabul etmiyor. Dolayısıyla zaten bu işi yapacaksınız. Son günlere bırakmayın. Bir an önce çok yoğun değilken bütün muhasebeciler öyle. Son günlerde çok yoğun olur. Vergilerinizi yapalım. Zaten bildiğiniz gibi bu ITN almak olsun, şirket kurmak olsun, Amazon'dan şirket kurmak, bunun gibi şeyler zaten yapıyoruz. Bayağı da yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Yani muhasebe konusunda çok iddialıyız. Ekibimiz çok güzel. En başta benim kendi kızım var zaten ekibin başında. Allah'ın izniyle geçtiğimiz yıllarda hiçbir mükellefimize ceza ödettirmedik. Dolayısıyla bilginiz olsun. Şimdilik hoşça kalın.